Gidelim yukarı.
He?
Yukarı gidelim mi?
Pense var mı sende? Pense.
Pense var ama ona pense mi deniliyor acaba?
Nerede o?
Yine tamirat çantasında.
Ucu sivri değil değil mi?
Değil.
Nerede?
Takılan mı boruyor da?
Boru alanı dar geldiği için orayı genişletiyor birazcık.
Ver bakalım abi.
Ha.
Uzun değil değil mi?
He?
Çok az bir şey gelecek ya.
He.
Yok, boru esneyebilir bence.
Bir tane daha oluyor da. Şuradan ben yukarı işte.
Şevket Usta şöyle denesene. Esnemiyor mu?
Yok esnemesine değil de az senden de çeker gibi yapalım abi. Yani basit. Heh. Tamam bu, bu kadar değdi karşısı zaten.
He.
Şimdi bu bu şekildeyse
Burası gidecek biraz daha.
he?
Sen öne çekeceksin. Ha, yok, olmayacak.
Yok yok hiç ellemeyeceğiz. Az daha küçük hatta bu benden yanına. İsterse yanına gitsin. Böyle eğdim bu.
Hı. Tak bakalım.
Ha işte tamam oldu.
Tam eği. Tam eği.
Basit.
Abi
Hı.
sen şunu çekeceksin. Ben kaldıracağım, sen çekeceksin. Dur bakalım.
Hı.
Çek bakalım.
Vurdum hadi öbür taraf.
Sen bir yanına vur.
Şimdi buraya gel.
Ne yapıyorsun ya?
Her şeyi vurdurdum.
He? Şimdi abi.
He. Ha. Elle çizdireceğim altına ha.
Yok ya.
Tamam.
Süper. Sanki burası biraz öne gelecek.
Hı?
Sağ taraf. Öne gelecek gibi. Geri kaldı.
Tut şöyle. Tut şöyle abi. Şunu şöyle tut. Abi sadece tutacağım bak.
Öne.
Tamam.
Kat, ben ileri katacağım nasıl? Koyuyor bakalım. Hıngıdık yaptı mı? Yapmadı. Tamam yeter. Hadi işte.
Boruyu tam taksana.
Yeter bu kadar. Ha! Götümüzü kaldıralım koca götümüzü.
Heh, videoda o eksikti.
Onu da, onu da söyledik hadi gari.
Ya sana diyorum ki ünlü olmak kolay değil.
Kaldıralım
Anlatamıyorum. Bütün rezaletleri söylüyorsun ya.
Tamam. Çok güzel. Süper.
Oldu mu?
Evet.
Ama dur, bu, borunun dikişi bu tarafı geldi.
Bu kadar ya. Olsun. Ne?
Dikişi.
Ay senin dikişine başlayacağım ya. Dikiş zamanı mı ya? <laughs> Orayı soktuğumuzda şükür sen başta söyleseydin onu dönmez o dikiş. Mümkün değil. Dikişi bırak yani sen bak. Dikiş olmaz böyle.
Oldu mu şimdi?
O, o çölünce değişer.
Evet oldu. <laughs> He?
Duman tütmez değil mi?
Hayır canım.
Min, minicik kalmış ya oradan, o yüzden dedim.
Hayır hayır. O satı sandım ben ne var onun geçti.
Ha, şurası.
Yok o geri geçmez ya abi kalsın. Sıkıntı yok ona. Ben üstünü şeylerini getireyim.
Tamam.
Bir kaleye ver.
Kara burada mı lan?
Hı.
Bunları.
Kaç?
Şunlar zayıfmış ya değil mi abi?
Hı?
Bunlar zayıf değil mi?
Evet. Çap kırmızına.
Üstün tutma yeri yok mu? Ha, şeyle alacaksın.
Yok. Kulp yapmamışlar bunları.
Şey, vardı bir tane teli.
Kelle.
O nerede?
İyi güzel.
Burada.
Ha, içinde teli.
Bu.
O değil.
Bu da dandik, bu da dandikmiş yani.
O şunun, onu almak için.
Sapı olsaydı şöyle güzel olurdu.
Evet. Buraya asmak için mi yapmışlar sence?
Olabilir de.
Diğer tarafı. Diğer tarafı. Diğer. <laughs>
Böyle mi?
Ha.
Yok canım o da değil ya. O kadar da. Böyle mi yapacağım onu? Olur mu? Çirkin olur böyle.
Ay.
Şimdi biz gelene kadar. Ay! Tepsisi de var mı?
<laughs> Yamuk yamuk.
Ay yamuk vallahi şuradan.
Evet.
Olsun idare eder.
<laughs>
Gidermeyebilirdim de.
Yarın bizim işe göre ama.
Görür.
Hangi işten bahsediyoruz?
Pastadan.
<laughs> Pastadan.
Vay!
Börekten.
Ben onu bir paketten çıkarırım.
Hani sen bana kırmızı kurdele koymadın ya.
Ya ne kurdelesi ya. Anamız ağladı. Kurdele mi bulacağız?
Şu yanabilir herhalde o.
Neyse bak.
Yana.
O dursun.
Heh. Kadın yakacak bunları.
O sığmaz ki.
Anlaşıldı. Hepsi sağlam.
Sıra.
O zaman atıver. Hadi yak bakalım. İlk yakılışı sen yap. Bismillahirrahmanirrahim. Çıra getireyim mi? Allah'ım elin uğurlu mudur?
Getir de. <laughs> Şimdi olmayacak ya.
Niye?
Kuru odun getir bakalım. Ama bunu işitmemiz lazım. O bedava yenmez ki.
Aa!
Hatası bir beş lira yani.
beş lira.
He, beş, beş mi?
Bozul, bozulunca veririm beş lirayı. <laughs>
<laughs> Ama çocuklar da almıyor beş lirayı on liraya.
Aa, ben bilemem.
Yani beş lira demedikse yani.
<laughs> Sen de ya.
Getir bakalım abi, yakan bakalım.
Yukarıda dur odun. Sen çek, ben get dur ben getireyim.
Ateş. Her tarafa.
Evet, sobamızın siftahı Şevket Usta'dan. Artık bir para verir herhalde bana. Değil mi Şevket Usta? Siftah Şevket Usta'dan bakalım.
Evet. Ateşliyoruz.
Evet.
Ha, bismillah. Anam. Soba çok çekiyor.
He.
Vallahi soba çok çekiyor.
Ne demek oluyor o zaman?
Bak.
İyi mi?
Bak görüyor musun nasıl çekiyor?
Oh be, odun koyma yeri geniş, rahat. Öbürü minnacıktı.
Usta.
Abi ateşledim.
Havası açılmış ya.
<laughs>
Nereden buldun sen onları? Sobamız ateşlendi ilk kez.
Tamam iyi.
Hadi bakalım. Ömrü uzun olsun, benim de uzun olsun.
Benim kısa mı olsun?
Ya sen senin sobayı yakarken sana deriz.
Yakana. <laughs> Ha, bismillah, hadi bakalım. Geri gelmiyor ama. Açılışı yapıyorum.
<laughs> Öyle mi
Yap bakalım.
Saldım.
durması gerekiyor? Uyutmak istediğinde mi onu kapatıyorsun?
Evet ama kömürde kapat.
Aa, soğanları da gitmişim.
Ha? <laughs> Abi evde soğan yok mu lan?
<laughs>
Ya orada kalmasın bize.
Ay çok güldüm. Ay çok güzel. O büyük odunları da alıyor ya, rahat ettim. <laughs>
Vallahi iyi gibi ama bunun çekişi.
Ya dur bakalım ya.
Günün birinde bir kuzine aldım ben. Kuzineyi çok pahalıya aldım.
Şevket Usta'dan hikayeler.
O kadar pahalı ki akıllara sakat yani.
Ha. Ha. E.
Öbürkü beş lirası o on lira.
Ha.
Ama komple demir döküm. Eve getirdim böyle kalkmıyor. Yanmaz mı dedim ya. Abi ya, yanmaz bu, yanar ki yanmaz mı derken bir yaktık. Anam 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 çekiyor. Hiç kimse beğenmedi bunu. Ondan sonra bir ısındı mı sönmek bilmiyor.
Ne oldu? Eskidi mi?
Eskir mi daha hala tamir yapıyorum, kullanıyorum onu.
Ha.
beş yüz lira verdim şu kenarındaki şeye, şeye.
Ha.
Düzenine getirttirdim fabrikasından.
Ama daha hala da kullanıyorum şimdi. Bakım ağır bakımda şimdi şu şu anda. <laughs> Vallahi.
Ağır bakımda mı?
Aa, çok güzel değil mi?
Ağır bakımda abi. Yani baktım yani her tarafını düzelttim yani.
Camdan gözüküyor ya.
Ya benim de o hoşuma gitti zaten ama camı çatlamaz.
Çatlamazmış, hayır.
He?
Hayır. Derecesi var, o mümkün değil. E, kırarsan o başka
Dayanıklı.
Bak.
da ısıyla çatlamıyor.
Bak şu anda dayı bak kapısı açık, penceresi açık. Duman gitmiyor yani. Şimdi biz şimdi bir yeni bir soba yapmışlar. Ee, komşunun birine
Bu beni pişirecek burada. Bütün bütün kazanı bitirdi.
vallahi alır alır hepsini alır.
Tam niye dolduruyorsun? Niye dolduruyorsun?
Doldurur ben. Bana bakarsan kuruna kadar olur mu ona bak.
Doldur doldur.
Yeter daha.
Yok gitti. Dışarı mı çıktı yoksa o?
<laughs>
<laughs> Vallahi uzunca bak gitti yere o.
O, o kadar uzun şey Allah'ım ben, ben kestim yukarıda bir de odunları senin testereyle. Kesmeseymişim.
Tamam bırak ver bırak.
Fena. He?
Yeter daha, bir, bir Müslümana lazım olur belki, geride bırak.
Hayır lan almasın nerede canım Allah Allah.
Allah Allah, ben burada te- silerken pişeceğim.
Bu, bunları da hiç elleme be.
Neylere? <laughs>
Buralarını süpürme be.
Neden?
Soğusun şeysin de öyle.
He, kurutsun.
Kurusun ya. Süpürge izi çıkar. Bak bu bile nereden değilse çıkmış.
Batırdınız.
Şimdi sen bunu yaktın ya.
Ha.
Korkma artık yani. Bir zamanda yatak işi dersin. Hadi adam akıllı doldur.
Ha, değil mi? Öbürünü sürekli doldurmaktan yoruluyorum.
Komşu yeni bir baca şey almış. Uzun ha.
İçeri verir misin canım?
Ver.
Verir, üstü kapalı.
Komşu bir kuzunu almış arkadaş. Bacanın üstü altı dar. Üstünü geniş sıfır baca yaptırmış. Ha, bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Çok güzel. <laughs>
Bir de bu islenir mi? İslenmezse?
Bakacağız.
İslenir. Ama direkt geçerse hiç islenmez. Şevket Usta dedi, bu şey etmiyor dedi, yanmıyor. Ne yaparım ben abi ettim, ben sobacı mıyım dedim. Şundan şunun arasındaki mesafe şu kadar bir şey yapmışlar. Dar. Dar olduğu için bunun düzeni de ileridemiş tamamen. İki tane kestim ben bunun parçasından uzattım. Bu alanı genişlettim. Buradan bunu çektiğin anda lan gidiverdi duman. Şimdi düzelmiş.
Ha.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ama şey yanıyor bak orada. Dur tepsiyi çıkaralım, içinde şey var.
Tepsi.
Ee, kek mi var?
Kek. Kestane.
Tavuk mu var?
Tavuktan sıkıldın.
Aa boş.
Tavuktan sıkıldın.
<laughs>
<laughs>
Elbise burada.
Ha, ben çıkayım. İşte yeni sobamız, önce bir göstereyim şöyle.
Nerede?
Şükür. Şimdi buranın temizliği. Başlıyorum, burayı temizleyeceğim. Yaşam alanı oluşturacağım kendime. Allah'ım, tam haca giderken. O geri Allah, hiç güneş seni yakmaz ha.
Ya yakmaz değil mi?
Aa. <laughs>
Ya dur dur bir de öbürkünü giyeyim çıkayım.
Bir de öbürkünü takacak ya.
Tak bakalım.
Bunların tersi onu var mı ki?
Ya he, bilmiyorum. Ön dikiş var mı bilmiyorum. Hiç bakmadım.
Az az büyük mü bana mı öyle geldi ya?
Bir arkana arkana doğru çek şapkayı.
Nasıl kıllan şey mi yapıyor?
Heh, heh. Al.
Ya sen bunları e, yazın getirseydin ya.
Yazın ben burada değildim ki.
Vallahi.
Ya ömrümüz varsa seneye yazı takarsın artık.
Oo. İnşallah inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Pek şık oldunuz.
<laughs>
Defalarca sildim, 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 sildim. Çamurlu su çıkıyor. Ama buraya yerleştim. Şimdi kendime bir şeyler hazırladım. Ufak bir. Tabii krem de elimde. <laughs> Yukarıdan indirdim. Aşağıya taşındık şöyle ufak bir şeylerle. Soba. Aman Allah'ım, şu anda ter döküyorum. Kapıyı açmak istemiyorum. Dışarısı kirli. Şans çıkmasın diyorum ama müthiş ısıtıyor. Ay, inanır mısınız? Dışarısı temizlensin, bu dışarıyı da ısıtır. Ben inanıyorum buna ki. Vay be. Ama içi çok fazla odun alıyor bir de. Bir yakmaya bir sürü odun yakıyor. Ee, Şevket Usta doldurmuştu, ondan sonra ben de attım. Üşürüz falan diye ama keşke atmasaymışım. Çok fena. <laughs> Ama çok tatlı değil mi? Ya, yarı kestane yapayım bunda.